Evlat ağrın mı var senin?
İyiyim, iyiyim baba, iyiyim.
İyisin değil mi? Eminsin.
İyiyim, iyiyim. Ev burası.
Burası mı?
Evde midir acaba?
E sen bir git bak, ben burada beklerim.
Tamam.
He, iyisin, iyisin. Aklın dolu, fikrin dolu. İyiyim, iyiyim. Neredeyiz?
Aa, Yılmaz?
Merhaba Figen. Ya rahatsız ettim, kusura bakma.
Ay yok, mühim değil. Ya, kusura bakma, şaşırdım sadece. E, geçmez misin? Otursana.
Müjgan yok galiba.
Yok. Ne ikram edeyim sana? Hazırda çayım var, içersin değil mi?
Yok, zahmet etme Figen, zaten kalkacağım birazdan.
Olur mu canım öyle şey?
Okuldayken mi çektiniz bunu?
Hı, cerrahi stajında.
Çok güzel çıkmışsınız. Teşekkür ederim çay için.
Afiyet olsun.
Figen, ben o gece sizden özür dileyemedim. Daha doğrusu teşekkür edemedim. Üçünüz hayatımı kurtardınız, sağ olun.
Teşekkür edecek bir şey yok. İşimizi yaptık. Ama sen bayağı toparlanmışsın. İyi görünüyorsun.
İyiyim iyiyim, sayenizde. Niye geldiğimi tahmin ediyorsundur. Müjgan bana bir mektup bırakıp gitmiş.
Yılmaz.
Figen, ben Müjgan'ı seviyorum. Onu kaybetmek istemiyorum. Şimdi onun nerede olduğunu biliyorsan bana lütfen söyle.
Müjgan'ı gerçekten seviyor musun?
Çok seviyorum.
Müjgan'ı gerçekten seviyorsan peşini bırak Yılmaz. Müjgan'ın senden de, senin dünyandan da uzak durması lazım.
Çok mu korkunç benim dünyam?
Değil mi? Yaşadığın hayat sana çok normal mi geliyor?
Haklısın, o gece için. O gece özel bir durumdu. Benim öyle bir hayatım yok.
Yılmaz, biz o gece hepimiz ölümden döndük. Ölüyorduk resmen.
Ben hayatımda ilk defa bu kadar kurşun sesi duydum. Vızır vızır kurşunlar tepemizden uçtu. Cam çerçeve aşağı indi. Sinir krizi geçirdim korkudan.
Biliyorum haklısın ama...
Bak Müjgan benim canım ciğerim. Her şeyden öte kardeşim gibi. Ben onun mesut olmasını istemem mi sanıyorsun?
O zaman bana yerini söyle. Çünkü ben onu mesut etmek istiyorum.
Yılmaz, bak sen gerçekten çok iyi bir insansın. Buna şüphem yok. Sen de Ali Rahmet Bey de çok mert, sağlam, iyi yürekli insanlarsınız. Ama dünyalarınız farklı. Müjgan'ın senin dünyanda yeri yok. Her an ölümle burun buruna bir hayat ona saadet getirmez.
Diyorum ya sana, özel bir durumdu.
Vallahi biz seni o gece bahçede ameliyat ettik. Araba farlarının ışığında. Herhalde hayatımda bir daha böyle bir şey yaşamam. Müjgan sana bir şey olacak mı diye ölüp ölüp dirildi o gece. Ona bunları yaşatmaya ne hakkın var Yılmaz? Müjgan'ı hakikaten seviyorsan onun iyiliğini düşün. Mesut olmasını istiyorsan ondan uzak dur. Müjgan'ı unut. O da seni unutsun.
Çok haklısın söylediklerinde, emin ol çok haklısın. Yerden göğe kadar haklısın. Belki Müjgan da böyle düşünüyor olabilir. Ama ne olur Müjgan adına konuşma. Eğer Müjgan da böyle düşünüyorsa gelsin yüzüme söylesin. Senin hayatın bana göre değil desin. Hemen çıkarım hayatından. Ben Müjgan'ın saçının teline zarar gelmesine müsaade etmeyeceğim.
Böyle bir garanti veremeyeceğini sen de biliyorsun Yılmaz. Yapma lütfen. Bırak peşini.
Figen, benim Müjgan'ı kaybetmeye niyetim yok. Bakmayacak mısın?
Alo.
İstanbul arıyor. Ayrılmayın, bağlıyorum.
Bağlayın, bekliyorum.
Alo Figen. Canım.
Aa, merhaba canım, nasılsın? Hallettin mi her şeyi?
Hallettim, hallettim. Bu gece annemle gidiyoruz Amerika'ya. Abim zaten her şeyi ayarlamış. Doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum hiç bilmiyorum ama Figen. Yani bir de sonuçta Amerika, dünyanın bir ucu.
İyi yapıyorsun. İmkanlar çok geniş orada.
Öyle tabii de zor yani. İnsanın yerini yurdunu bırakması, memleketini.
Hı hı, evet.
Yanlış bir zamanda mı aradım ben seni?
Alo. Alo.
Alo. Alo. Figen.
Alo, duyamıyorum. Alo. Ay. Ay.
Allah Allah.
Hat kesildi.
Müjgan mıydı o?
Hayır canım. Nereden çıkardın? Başka bir arkadaşım.
İstanbul'da mı? Nereye gidiyor? Amerika'ya mı?
<laughs> Hayır e, Yılmaz. E, ne işi var Amerika'da Müjgan'ın ayrıca? Yılmaz.
Her şey için çok teşekkür ederim Figen.
Yılmaz Müjgan değildi. Yılmaz.
Ne oldu evlat? Burada değil miymiş?
Hayır.
Peki yerini söyledi mi?
Müjgan'ın ölümle burun buruna bir hayat yaşamasını istemiyormuş.
Allah'ım yarabbim. Fazla büyük laf etmiş. Acaba bizim hayatımız dışarıdan başkasına nasıl görünüyor? Ayrıca Azrail'in kimi nerede beklediği belli olmaz. Sen bunu düşünme evlat. Hadi geç. Hadi.
Baba, Müjgan İstanbul'da. Figen'i aradı, konuşurken duydum. Güya Figen çaktırmadı da anladım.
E, hayırlısı ne diyelim evlat? Hadi biz gidelim sonra bak.
Baba, baba İstanbul'a gidiyorum ben. Nasıl olsa bir uçak vardır. Sen de arabayla Adana'ya gidersin. Olur mu?
Sen şimdi bu haline İstanbul'a mı gideceksin?
Baba iyiyim ben, merak etme. Halimde bir şey yok, iyiyim.
E, iyiyim iyiyim diyorsun da ben seni gördüm arabada. Acından neredeyse kas katı kesildi. Kemirmekten dudak bırakmadın kendinde. Ya evlat tamam bak İstanbul'a gitmeyelim demiyorum. Biz gidelim bu gece otelde kalalım. Sabahleyin gündüz gözüyle gideriz.
Baba, duramam diyorum. Müjgan Amerika'ya gidiyormuş.
Amerika'ya mı gidiyormuş? Nereden öğrendin sen bunu?
İşte Figen'le konuşurken anladım. Kusura bakma ne olur. Gitmem lazım.
Nasıl evlat ya? Nereye gidiyorsun? Yılmaz! Yılmaz! Ya Yılmaz! Tövbe tövbe. Yılmaz!
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.